Mükemmel bir soru. Haritada bazı alanlar taranarak koyu renkte gösterilmiştir. Haritada işaretli alanlarda buzul göllerine rastlanacağı söylenemez. Ne yani hocam, Türkiye'de buzul gölleri mi var? Evet var arkadaşlar. Özellikle Türkiye'de bir dağın yükseltisi 3000 metrenin üzerindeyse orada buzul gölleri, bunun diğer adı sirk gölüdür. Sirk göllerine çok fazla rastlarız. ÖSYM bunu da defalarca sordu. Bakın Türkiye'de buzul şekilleri var ama 3000 metrenin üzerinde. Şimdi buzul göllerine rastlanmayacaksa demek ki burada bölgenin yükseltisi 3000 metrenin altında olması lazım. Burada dağlık alanlar işareti zaten dikkat ettiğinizde burada buzul gölleri nerede olmaz? Ortalama yükseltinin az olduğu yerde. Bakın burada Yıldız Dağları var. Ortalama yükselti azdır. Bir de Orta Karadeniz'de Canik Dağları var. Canik Dağları'nda da ortalama yükselti son derece azdır. Bu yüzden burada sirk göllerine, buzul göllerine rastlanmaz. Sorumuzun cevabı C şıkkı olması lazım. Özellikle ülkenin doğusunda çok fazla buzul göllerine rastlanmaktadır. Sorumuzun cevabı C şıkkıdır.